Merhabalar efendim. Tuvalet adabı. Birincisi, tuvalete girerken Euzu Besmele çekilir. Tuvalete girerken elinde Allahu Teala'nın ismi ve Kur'an-ı Kerim yazılı bir şey bulunmamalıdır. Cepte veya kapalı olursa mahsuru olmaz. Boynunda Allah yazılı kolye bulunmamalı. Varsa bluz içerisine saklamalıdır. Üçüncüsü, tuvalete uygun şekilde kaplanmış muskayla girmek caizdir. 4. Tuvalete sol ayakla girilir, sağ ayakla çıkılır. Tuvalette konuşmamalı, çok oturmamalı, gazete falan okumamalı, şarkı söylememeli, sigara içmemeli, sakız da çiğnememelidir. Yedincisi, tuvalette zikredilmez. Selam verenin selamı alınmaz. Aksıran ise kalbinden elhamdülillah der. Sekizincisi, tuvalette abdest bozarken önü ve arkayı kıbleye getirmemelidir. Sola doğru hafif meyletmelidir. 9. İstincadan yani taharetlendikten, temizlendikten sonra hemen örtünmelidir. Onuncusu, sol eliyle taharetlenmeli. Sol elinde istincaya mani bir özür varsa sağ elle istinca yapmasında kerahat yani mekruhluk yoktur. 11. Pisliği parmakla eliyle yıkamalı. En sonunda kalan pislik varsa onu da su ile yıkamalıdır. 12. Erkekler istinca yaparken arkadan öne doğru, kadınlar ise önden arkaya doğru yıkamalı. Böylece ön avret yerine pislik bulaştırıldığı gibi tahrik edilerek şehvete de sebep olunmamalıdır. 13. Taharetlendikten sonra bezle kurulanmalı. Bez yoksa tuvalet kağıdıyla da kurulanmak caizdir. Bu kağıtlar o maksatlar için imal edilmiştir. Başka kağıtları kullanmak mekruh olur. Hoşça kalınız efendim.